Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası Fonksiyonlar konusu set 472 birinci soru. Aşağıda Venn şeması ile gösterilen ilişkilendirmelerden hangisi bir fonksiyon belirtir? Şimdi bu tarz Venn şemasında arkadaşlar fonksiyon belirtip belirtmemesi şu şekilde olur bakın. Şöyle iki tane kümemiz olsun. Şurası çocuklar kümesi, burası da kadınlar kümesi. Şu arkadaşlar tanım kümesi, şurası da değer kümesi. Şimdi arkadaşlar her çocuğun bir annesi vardır. Yani tanım kümesinde açıkta eleman kalmamalıdır. Değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. Yani her kadın anne olmayabilir. Bir çocuğun biyolojik anlamda tek bir annesi vardır. Yani buradaki bir çocuk arkadaşlar iki elemanı birden gidemez. Bu tarz kuralları hatırlarsak fonksiyon olma durumu daha kolay çözülür. Mesela birincisinde arkadaşlar şurada açıkta eleman kalmış. Buradaki çocuğun bir annesi yok gibi. O yüzden bu A olmaz. B'ye bakarsak bakın buradaki 0 çocuğunu düşün. İki tane annesi olamaz. Bu da değil. C'ye bakarsak bakın burada hepsi eşleşmiş. Her çocuğun bir annesi var. Hatta şunlar kardeş bakın X ve Y. Yani buradaki iki elemanın görüntüsü arkadaşlar değer kümesi şurada yine aynı eleman olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Dolayısıyla C şıkkı bizim için çözüm. Diğerlerine bakarsak arkadaşlar bakın K hem 3'e hem 4'e gidemez. Her çocuğun bir tek annesi olabilir. Yine aynı mantıkla bakın şurada da B'nin birçok elemana gittiği görülüyor. Bu da bu şekilde olmaz. Cevabımız C şıkkı olur. Şimdi gelelim ikinci soruya. Aşağıda verilen bağıntılardan hangisi bir fonksiyon belirtmez? Şimdi burada da arkadaşlar yani birebir eşlenmeyi düşünün. Yani şurada mesela anne ile çocukları doğal sayılar gibi düşünün. Yani 0, 1, 2, 3, 4 tam sayılar. Yani her doğal sayının mutlaka bir tam sayı karşılığı vardır. Eğer herhangi bir işte fonksiyonun sıfır yapma durumu varsa işte paydasında falan paydalı ifadelerde vesaire değilse bunlar karşılık gelir. Yani burada ne verirseniz verin doğal sayı 0, 1, 2, 3, 4 her sonucu arkadaşlar mutlaka bir tam sayıdır. Dolayısıyla A şıkkı belirtir. B şıkkında bakın rasyonel sayılardan reel sayıları. Burada da yine aynı mantık geçerli. Şurada istediğiniz sayı verdiğiniz zaman mutlaka bir reel sayıya karşılık gelecektir. Bu da bir fonksiyon belirtir. C'ye bakar reel sayılardan reel sayılar. Şimdi köklü ifadelerde arkadaşlar tek durum var. Köklü ifadenin içerisinin sıfır olmaması. Yani pardon negatif olmaması. Şimdi burada x yerine mesela 2 verirsek şurası 4 eksi 9'dan şöyle eksi 5 gibi bir şey çıkar. Kök içerisinde eksi 5. Bu da bir karmaşık sayıdır arkadaşlar. Reel sayı değildir. Dolayısıyla C şıkkı bir fonksiyon belirtmez. Şurada düşünürsek bakın rasyonel sayılarda ifadelerde paydayı sıfır yapan değer bizim için önemli. Burada öyle bir şey yok. Çünkü kare var. Yani her tam sayı mutlaka bir reel sayı ile eşleşir burada. E şıkkında da her bir tam sayı yine bir reel sayı ile eşleşir. Bakın üslü ifadelerde ne yazarsanız yazın mutlaka bir reel karşılığını bulursunuz. O zaman cevabımız C şıkkı diyoruz. Üçüncü soru.
Sayı doğrusunun üzerinde herhangi bir noktaya yerleştirilen ve sayı doğrusu üzerinde sabit bir yükseklikte olan sayı doğrusuna paralel hareket edebilen iki yönlü kameranın diyor görüş alanı yukarıda verilmiş. Buna göre diyor kameranın bulunduğu noktanın gördüğü noktalara olan uzaklıkları toplamını veren bir f fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bunu bir analitik düzlem olarak düşünürsek, şimdi noktaları, gördüğü noktaları düşünün şöyle. Eşleştirirsek en fazla zaten şurada şöyle nereye kadar gidebilir ona bakmamız lazım. Şurası 6 birimse bakın şurası da nedir yine 6 birim. Yani gördüğü noktalar aslında arkadaşlar şöyle şu kısım. Bu da arkadaşlar zaten şurası x ekseni, burası da y ekseni ise şuradaki doğruyu belirtiyor. Yani bu da y eşittir 6 doğrusu ya da y bir anlamda yine fx olduğu için reel sayılardan, bütün hepsi de reel sayılardan reel sayıları arkadaşlar. Çünkü hepsini karşılayacak. Fx eşittir 6 olmak üzere C şıkkıdır cevabımız.